Ya.
Oğlum Kante onla, onlardan sonra geldi anasını satayım. Kante'yi alıyor da onu niye alamıyor?
Kante'yi ne zaman aldı abi? Adam var. Adam var Yogi. Yogi gelin buraya. Yogi. Helal.
Evet.
Ahmetcan önünde, Ahmetcan önünde. Atlat da.
Gördüm.
Heh.
Aldım bunu. Hakkı D P'nin şeyini açtım lan. Ölüm duyurusunu.
İyi.
Onu da açtım kardeşim. Abi sakin oynayalım.
İyi kardeş.
Daha yedi kişi var önümüzdeler. Musa abi önümüzde.
Bekle, bekle bir tık bekle. Bekle bir tık bekle.
O, ben onu gördüm ya.
Önün nere? Geliyorum arkandan.
Önümde mi?
Önün nere önün? Şurada, şurada, öbür, öbür sandıkta, öbür sandıkta.
Yapma.
Aldım onu.
Oyna, oyna. Oyna. Baygını var.
İkisini de baydım. Musa abi al.
Alıyorum.
Geliyorum.
Lav attı.
Lav ben at. Hop arkada. Oğlum nerede lan?
Arkada.
Göremedim.
Hemen üstümde Yogi.
Beni çekersiniz oraya.
Bekle gel. Gel.
Bu adam kaçacak, siz kovalayacaksınız gari, yapacak bir şey yok.
Portaldan mı attı kendini? Nereye pustun lan?
Piçi göremedim bile.
Yogi ne?
Aç bakayım. Sen ortaya aç. Biraz ortaya oynat.
Varıyorum abi, varıyorum.
Oğlum ne yapan ya?
Nerede lan bu amına kodum ne oğlum?
Abi çok pusuyor ya.
Uçağın nereden geçiyor seni? Rozo'ya indi. Alayım seni.
İneyim abi.
Oğlan çok pusarak oynuyor ha. Hop.
Help!
Ananı sikeyim. Bekle bekle. İn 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 in. Burada bak.
Aldım. Abi
Çağırma çağırma. Çağırma şu anda çağırma.
Tamamdır.
Beni çağırma.
Tamamdır abi.
Ahmetcan'ı bekliyorum.
Canaz.
Oğlum orta kapanacak lan.
Bir dakika. Bir dakika abi.
Az kaldı lan.
Bir dakika. Ya amına koyayım ya.
Görmedin drop'u. Burada adamlar var oğlum.
I'm recalling a teammate.
Canım lan buraya.
Thanks.
Hadi. Tokyo'ya yetişir mi lan? Yetişir herhalde. Geliyorum yanına bekle. Vay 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 vay. Oğlum aynı yere koştuk valla.
Musa abi hemen önümüzde adam var.
Silah yok, silah yok, silah yok.
Baydım ben onu. Adam var karşıda. Çatıda. Çatıdakini aldım.
Hangi çatıda oğlum? Burada.
Önümüzde bak işaretledim. Ana kilimi çaldı.
Şuraya,
Yo.
Watch out!
şunun evin arkası.
Önüm, önümde sarıydı.
Şeyde var bak. O.
Help!
Hop. Üst taraf, üstte, üstte, çatında, çatında, çatında.
Watch out!
Çatında.
Çatımda biliyorum abi de nasıl oynayacağım ben onu?
Sen kaç. Sen iyisi, en iyisi kaç.
Tamam.
Adamlar var, adamlar.
Diğeri nerede?
Köşede adamlar var bak.
Nerede?
Adamlar şurada bak. Şu evin du duvarda bak. Duvarda.
Bekle abi bekle, oynama.
Dur dur kapıyı açayım da öbür taraftan tut sen dur. Aç lan. Bak lan. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa gel gel gel.
Geldim. Çok açıktan oynuyor Musa abi sen ya. Geliyor adam önümüzde.
Oğlum geliyorlar.
Bir dakika.
Geliyor. Gel. Hayır.
Abi tepende var bak. Adama tepende bak. Çatıda bak. Şurada adam bak.
Tamam.
Bir önüme binaya, bir önümdeki binaya geçmişler.
Bunda loot var mı?